Biz çocuk eğitirken bir, hatta yuva kurarken, kadın veya erkek eş seçerken, çocuk eğitirken, iş kurarken, dünya işi kurarken, hatta ve hatta bir mahalleye cami yaparken, cami bina ederken, kimin galip geleceğini, dünyanın mı, ahiretin mi hesap ederek yapmamız lazım. Şimdi diğerlerini bırakalım. Cami yaparken caminin nesine dikkat edeceğiz de ahiret hesabı yapacağız? Evet efendim, yapacağız. Caminin altını dükkan niye yapıyorsun sen? Caminin elektrik parası ödenecek diye. Ödemeyin, karanlıkta kılın namaz. Yeter ki caminin altında haram mı helal mı belli olmadığı şeyler satılmasın. Yeter ki yukarıda ezan okunuyor, aşağıda markette caminin altında müzik çalıyor. İnsanlar cuma namazı kılıyor yukarıda, cuma namazı saatinde alışveriş haram. Caminin kiracısı markette, açık market. Adama kiraya vermişsin orayı, adam açıyor cuma saatinde. İşte kadın kasiyer koyduk diyor. Mazeret hazır. Kadınlara da cuma farz değil zaten. Filan mezhepte de caizmiş bu. İyisi mi sen cami kurarken ahiret camisi kur. En az %90 ahirete yönelik olsun. Başka bir mesele mesela, caminin kıble duvarına saat koyma hocaefendi. Dernek başkanı, caminin kıblesine saat niye koyuyorsun? Her konmuş saat, kütüphane, güya millet camide kitap okuyacak, kitap imamın yan tarafında. Allahu Ekber'le bir bakmaya başlıyorsun, selamun aleykümle bitiyor. Secdelerde Allah'tan görülmüyor saatler, camiler. Caminin duvarında sanat eseri çiniler. Teraviler için uygun tabi. Teravih bitene kadar ince, kısa, sabah namazında nasıl inceleyeceksin onları? İşte cami yapılırken mantık ahiret mantığı mı, dünya mantığı mı camiden belli olur o. En basitini sözle söyleyeyim. Caminin abdestliklerine gidin, abdest alın. Namaz kılan bir ustaya mı yaptırılmış, namaz kılmayan bir ustaya mı yaptırılmış anlarsınız onu. Hayatında abdest almamış birisine cami lavabası yaptırmışlar. Bir abdest alıyorsun ki dereye düşsen o kadar ıslanmazdın. Niye? Lavabo yapılsın diye yapılmış. Abdestlik diye yapılmış. Bu abdest almak için mi? Dernek faaliyet yaptı dedirtmek için mi? Mantık ahiret mantığıysa bir defa abdest alan bir mermerciye yaptırman lazım bunu senin.
Bu abdestin suyunun sıçramaması gerekiyor. Yan taraftakinin abdestinin bunu rahatsız etmemesi gerekiyor. Ama camilerde şimdi sıcak soğuk su sistemleri var ha. Sıcak soğuk var. Bu da dünyaya yatırım. Sanki orada banyo yapacak insanlar soğuk su olsa ne olacak? İhtiyarlar zaten evlerinden abdest alıp geliyorlar. Sen yatırımını caminin cemaatini artırmaya yönelik yapsana. Camide bile ahiret hesabı mı var, dünya hesabı mı var? Caminin duvarından ölçülür bu. Caminin merdivenlerinden de ölçülür. Cami filanca sistemi olacak diye 36 basamakla çıkılan bir cami olur mu hiç? Evinden buraya kadar zor gelen ihtiyar bu basamakları nasıl çıkacak? Bunu hesap edecek biri değilsen cami derneğinin başkanı olma beyefendi. Sen büyük cami yaptırdı, kubbesi yüksek dedirteceksin diye ihtiyarları camiden kestin. Genç bile oraya çıkıncaya kadar atletik bir sportif faaliyet göstermesi lazım. Yani merdivenlerinden çıkınca caminin atlet değiştirmek gerekiyor. O kadar bir cami olur mu öyle? Niye düz ayak yapmıyorsun? Büyük olmasın büyük. Caminin büyüklüğü içine girenlerle değil, kabul olunmuş namazlarla ölçülmeyecek mi? Yani konumuz cami konusu değil. Biz putumuzu atmazsak dünya standartları putunu, camiyi bile kendimize benzetiriz. Bunu örneklendirmek istiyorum.